Gün Medya sunar.
Ekonomik Reform Paketi ve yatırım gurusu Mark Mobius'un değerlendirmesi. Mark Mobius, yatırım gurusu, 84 yaşında, Mobius Capital Partners'ın kurucusu. Yatırım konusunda Türkiye ve bölgemizle de yakından ilgili birisi. Anadolu Ajansı'nda Türkiye ekonomisi ve Erdoğan'ın açıkladığı son ekonomik reform paketiyle ilgili değerlendirmelerini görünce kendisine ulaşma ve sohbet etme imkanım oldu. Küresel ekonomi ve yatırım konusunda global bir üstad ve duayen konumundaki Mobius'un beğeni, takdir ve uyarılarını kısaca paylaşmak istiyorum. Şöyle dedi Mobius: Müthiş bir paket. Erdoğan'ın bu paketini takdirle karşılıyorum. Zamanlaması oldukça yerinde. İçerik olarak zengin, pandemik koşullarla uyumlu ve Türkiye'nin ihtiyaçlarına göre düzenlenmiş. Küresel gerçeklik dikkate alınmış ve doğru öngörüler içeriyor. Mobius'un uyarı ve tavsiyelerine gelince şöyle devam etti. Uygulama, uygulama, uygulama. Kararlılıkla, tavizsiz ve gecikmesiz uygulama. Eş zamanlı olarak programın icrasına dair yapılması gereken hukuki düzenlemeler. Kanun, yönetmelik, genelge ve benzeri gibi Türk devlet mevzuatına dair düzenlemeler başta olmak üzere. Bürokratik değişiklik, siyasi yaklaşım, yatırımcılar için reformda bahsedilen cazibenin görünürleşmesi gibi pratikler. Bunlar böylesi güzel hazırlanmış reform paketinin başarıya ulaşmasının olmazsa olmazları. Ki bu defa Erdoğan'ın daha dikkatli ve itinalı şekilde pratiğe dair önlem ve eylem içinde olacağını düşünüyorum. Aksi takdirde böylesi güzel, müthiş, kapsamlı bir reform güdük kalabilir. Bu ise Türkiye'nin ayağına kadar gelen fırsatın geri tepilmesi olacaktır. Sonuç olaraksa şunları söyledi Mobius. Bazı kriz anları aynı zamanda fırsat anlarıdır da. Hele de Türkiye gibi coğrafi, stratejik, demografik avantaj ve imkanlara sahip bir ülke için. Henüz dünya ekonomileri yeniden yapılanma, reform, normalleşme konusunda bütüncül adımlara geçemediler. Türkiye'nin reform adımı bu açıdan da oldukça manidar ve tam zamanında yapılmış bir hamledir. Öyle düşünüyorum ki Türkiye ve yönetimi uygulama konusunda azami hassasiyet gösterir ve pratik konusunda zaafa düşmezse, inanıyorum ki yatırımcıların ilk akın ettiği ya da edeceği ülke olacaktır. Şu anda sermaye yani yatırımcı gidecek güvenilir liman arıyor. Bu paketle Türkiye adeta yatırımcıları, sermayeyi ilk davet eden ülkelerin başında oldu.
Bu hamle başladığı gibi sürerse 2021'in ikinci yarısı ve özellikle 2022'de Türkiye umulmadık ölçüde paranın ve yatırımcının durağı olacaktır. Açıkçası Mobius'la görüşme beni de morallendirdi. Onun gibi bir duayenden Türkiye ekonomisi için güzel söz, temenni ve olumlu öngörüler duymak beni ümitlendirdi. Ama umarım ve inşallah Mobius'un da dikkat çektiği uygulama, pratik konusunda gevşemeyiz. Erdoğan'ın geldiğimiz noktada sıkıntının da fırsatın da farkında olduğunu ve zaafa meydan vermeyeceği inancındayım. Bu arada basında yansıdığı gibi Mobius'un Bitcoin konusundaki fikirleriyle yazdıklarımın örtüşmesi beni sevindirdi. Bitcoin konusunda uyarılarıma sadece duygusallıkla karşı çıkanlara Mobius'un yaklaşımını da takip etmelerini öneririm. Bekleyip, yani yaşayıp görelim. Bir sonraki bir portre yazımızda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun sevgili okurlar.
Gün Medya sundu.